Hello kenafir Crazy Girl Gudubet Bebeksi dokuzuncu sınıflar tekrardan hoş geldiniz. Proteinler konusunu iyice anladığını tahmin ediyorum. Onlar da organik yapılı bileşiklerden bir tanesi. Yapı taşının ne olduğunu iyi hatırlamamız gerekiyor. Proteinlerin yapı taşı amino asitler. Doğada yirmi çeşit amino asit bulunuyor. Bitkiler bu amino asitlerin hepsini sentezleyebilirken biz on iki çeşit amino asit üretebiliyorduk. sekiz tanesini ne yaparak? Üreticileri yiyerek, bitkilerden beslenerek vücudumuza katabiliyorduk. Biz temel amino asit sentezi yapamıyorduk diye belirtmiştik kıymetli dostum. Şimdi seninle beraber proteinlerle ilgili iki test çözeceğim. Toplamda yirmi tane soru. Ardından doğru yanlış sorularıyla karbonhidrat, lipidler ve proteinler kısmını genel bir tekrar edeceğiz. Sonra soru çözümümüzü tamamlayacağız sevgili Crazy Girl dokuzuncu sınıf değerli dostum. Abone değilsen sana zahmet şu abone ol tuşuna basıver. Kırmızı düğmeye basıver sevgili Crazy Girl. Hazırsak ne yapalım? Proteinlerle kaldığımız yerden devam edelim. Diyor ki insan hücreleri çeşitli birim molekülleri hücre içerisine alacak uygun protein yapılı geçitlere sahiptir. Hücre zarında neler vardır? Porlar vardır. Burada kanal proteinleri bulunuyor, taşıyıcı proteinler bulunuyor. Vücuda alınan molekülün büyük olması durumunda bu molekül sindirimle yapı birimlerine ayrılıyor, yapı taşlarına dönüştürülüyor. Ardından hücre içerisinde ne yapılabiliyor? Alınabiliyor. Buna göre aşağıdaki moleküllerden hangisinin hücre içerisine alınmadan önce yapı birimlerine ayrılmasına gerek yoktur? Ne demek istiyor? Aslında demek istediği şey şu. Hangi molekül küçük yapılı, hangi molekül hücre zarındaki deliklerden, porlardan rahatlıkla geçebilir? Hemen sana söylüyorum. R N A molekülü nedir dersek nükleotitlerden meydana gelen uzun bir zincirdir. Yani büyük bir moleküldür. O molekülü sen zardaki o porlardan geçirmek istiyorsan parçalaman gerekebilir. Laktoz neydi? Disakkarit. Glikoz artı galaktozdan meydana geliyor. Parçalaman gerekir. Nişasta. Glikoz, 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 bir sürü glikoz bir araya geliyordu. Bir nişastayı bir polisakkariti oluşturuyordu. Ne yapıyorduk? Nişastayı da almamamız gerekir. Büyük molekül sindirilmesi gerekir. Protein. Yapı taşı ne? Amino asitler. Amino asitler yan yana geliyorlar, diziliyorlar, diziliyorlar. Polipeptitleri meydana getiriyorlar. Bu moleküller de daha sonra neye katlanarak proteinleri meydana getiriyorlar diyoruz. Yani protein molekülü de aslında büyük molekül. Ama fruktoza bakıyorsun hocam, fruktoz altı karbonlu bir nedir dersek monosakkarittir. Dolayısıyla fruktoz molekülünü sindirmene, hidroliz etmene gerek yok. Dolayısıyla hangisini parçalamaya gerek yok? Cevabımız fruktoz. Cevabımız D seçeneği oluverdi. Hemen geldik seninle iki numaralı sorumuza. Diyor ki proteinlerin yapmış olduğu işler verilmiş. Buna göre bu işlevlerden hangileri karbonhidratlar ve yağlar için de geçerli olur? Ne demek istiyor geçerli olur? Yani ortaktır diyor. Hem proteinler hem karbonhidratlar hem de yağlar için ortak olan şeyleri istemiş. Hücresel olaylar için gerekli enerjinin elde edilmesi için solunum tepkimelerinde yakıt olarak kullanılır. Türk işçesi ne demek? Enerji verir mi vermez mi? Diyorsun ki hocam proteinler, yağlar, karbonhidratlar bunlar organik yapılı bileşik oldukları için solunum tepkimelerinde parçalanırlar, enerji eldesinde kullanılırlar. İkinci öncül diyor ki hücre zarının Yapısına katılır? Hocam hücre zarında ne var dersek söyleyelim bak, glikoprotein molekülleri var. Başka glikolipid molekülleri var. Hücre zarının yapısında hem glikolipid hem de glikoprotein, yani protein, lipid ve karbonhidrat var. Dolayısıyla bu da ikisi için, üç için geçerlidir diyorum. İnsanda akciğerlerle alınan oksijeni kan yoluyla dokulara ileten kimdir dersek hocam söyleyelim hemoglobin. Hemoglobine baktığımızda ne yapılı bir molekül? Protein yapılı bir molekül. Bizim vücudumuzda karbonhidratlar ve yağlar, bunlar oksijen ve karbondioksit ne yapmaz? Bir yerden bir yere taşımıyorlar. üç ortak değil. üçü almıyorsun. Hücre zarından geçe, geçecek olan çeşitli maddeleri tanıyarak hücreye girişini sağlar. Bak bu öncül ikinci öncülle aynı olan ifade hocam. Hücre zarının yapısında bu moleküller beraber bulunabiliyor. Zarda bulunan bu glikoprotein ve glikolipid molekülleri zarın seçici geçirgen özelliğini sağlıyor. Yani her gelen moleküle gel lan içeri deyip ne yapmıyor içeri? Buyur etmiyor. Her molekülü ne yapıyor? Bakıyor bu gerekli mi gereksiz mi deyip bir kontrol ediyor. Buna göre hücrenin içerisine alıyor. Biz buna seçici geçirgenlik ismini veriyoruz. Karbonhidratlar, lipidler, proteinler hücre zarının yapısına katıldıkları için seçici geçirgenlik özelliğine sahiptir. Bu ifademiz de doğru. Hangileri olduğunu söyler misin? bir, iki, dört var mısın? bir, iki, dört, bir, iki, dört kelebekler gibi cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. Geldik üç numaralı sorumuza. Diyor ki proteinlerle ilgili hangi ifade doğrudur? Bak dikkat et, doğrusunu arıyoruz. Başka moleküllerle bağ yapmaz. Nine, glikoprotein, glikolipid. Gördüğünüz üzere karbonhidratlar başka moleküllerle birleşebiliyor. Proteinler de başka bileşiklerle bağ yapabiliyorlar. Enzimlerin tümü sadece proteinlerden meydana gelir. Yanlış bir ifade. Hocam enzimler protein yapılı moleküller genel olarak. Evet ama protein yapılı olmayan nükleik asitten, R N A molekülünden oluşan enzimler de var hocam. D N A, R N A'ya geldiğimizde bahsedeceğim tekrardan. Dolayısıyla enzimlerin tümü sadece proteinden oluşur ifadesi yanlış. Bunun dışında bileşik enzimler var. Bileşik enzimlere biz holoenzim diyoruz. Bu enzimler konusu bundan sonraki dersimizde olacak. Orada mesela bizim protein yapılı enzimimizin yanına yardım eden vitamin ya da mineral geliyor. Dolayısıyla bütün enzimler proteinin oluşur ifadesi nine oluyor. Tümü en az iki, en fazla yirmi çeşit amino asit içerir. Tamam. En fazla yirmi çeşit amino asit içerir ama en az bir çeşit amino asit içerir. Yani bir protein yapısına baktığımda hepsi aynı amino asitten ne olabilir? Meydana gelmiş olabilir. Bu da yanlış hocam. Hemen D şıkkına bakalım. Hücrelerde D N A kontrolünde sentezlenen moleküllerdir. Doğru bir ifade. D N A molekülündeki şifreye göre, genetik şifreye göre üretilen moleküllerdir. Kimler? Protein molekülleri. Cevap D gibi. Son öncüle bakalım. Sitoplazmada serbest halde bulunmaz. Yo, hücre içerisinde amino asitler, özür dilerim protein molekülleri serbest halde ne yapabilir? Gezinebilirler. Yani bu ifademiz doğru mudur diye sorarsak söyleyelim. Bulunmaz ifadesi yanlış bir ifade. Bulunabilirler hocam. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. D N A kontrolünde üretilen organik yapılı bileşiklerdir. Proteinler azot atomu içerdiğini unutmuyorsun. Geldik dört numaralı sorumuza. Maşallah bak hocam, hatırla biz protein sentezi dediğimiz kısımdan bahsetmiştik. Hücrede aşağıda şematize edilen P olayı gösterilmiş. Nedir P olayı? İki tane amino asidi birleştireceksin. Dehidrasyon tepkimesi olayıyla burada P diye gösterdiğimiz olay sentez, dehidrasyon sentezi bildiğin üzere. Dehidrasyon sentezi olayıyla bunları birleştireceksin. Bir Dipeptit meydana getireceksin. İki amino asit bir araya geliyor, bir dipeptit oluşturuyor ve aralarından şıp diye ne çıkıyor? Su çıkıyor. Kurulan bağın ismi kimdir diye sorarsak demiştin ki hocam peptit bağı ismini vermiştik. Soru bana diyor ki burada P, R, F ile gösterilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Hemen sana söylüyorum. P olayı dehidrasyon sentezi. Burada iki amino asidi birleştiriyorsun. R olayı dediğimiz olayımız R molekülü R şeyi bağı nedir diye sorarsak R şey neymiş? R bağı nedir dersek peptit bağı. R yerine peptiti yazmamız lazım. Son burada F diye gösterdiğimiz molekül de dipeptit molekülü. Cevabımız B seçeneği sevgili değerli hocam oldu. Kıymetli dostum, dört nolu soru. Gelelim beşe bakalım. Diyor ki ısıtma, yüksek basınç, asit gibi, baz gibi bazı faktörlerle proteinin üç boyutlu yapısının bozulmasına ve onları işlev yapamaz hale getirmesi olayına biz denaturation ismini vermiştik. Denatürasyon olayıyla proteinin üç boyutlu yapısı ne oluyor? Bozuluyordu ama besin değeri korunuyordu. Bizim proteinimiz iş yapamaz hale geliyordu. Ben şimdi dişlerime tel taktıkları zaman ilk mesela birkaç gün gerçekten ders anlatmakta çok zorlandım. Niye? üç boyutlu yapım bozuldu. Ağzıma tel taktılar. Bundan dolayı zahmet çekmiştim. Bunun gibi düşün. Yani bir protein üç boyutlu yapısını bozarsan artık doğallığını, natürelliğini bozmuş oluyorsun. Cevabımız B seçeneği oldu. Renatürasyon eski haline gelme. Hidroliz büyük moleküllerin parçalanması. Katabolizma yıkım tepkimeleri. Yadımlama o da hocam katabolizma tepkimelerine verdiğimiz bir başka isim. Yıkım demek hocam o da. Cevabımız denaturation yani B seçeneği oldu. Altınolu soruya bakıyoruz. Bak çok hoş bir soru. üç farklı kimyasal olay verilmiş hocam. Bak burada ilkine bakıyorsun monosakkaritler disakkarite dönüşmüşler. Yani burada bir sentez var. İkincisinde amino asitler birleşerek dipeptit oluşturmuşlar. Üçüncüsünde de trigliserit yani nötral yağ sentezi meydana gelmiş. üç olay içinde ortak olan olayları bizden soru sormuş hocam. Hoş bir soru, dikkat edin de ben. Hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bu olaylar gerçekleşebilir mi? Evet hocam, hem bitkilerde hem hayvanlarda disakkarit, dipeptit ve trigliserit sentezi gerçekleşebilir. Yani bu olay bitkiye özgüdür, hayvana özgüdür gibi bir yorum yapamıyorsun. İkinci önce A T P tüketilen yapım olayları olma. Bakıyorsun hem buradaki ne olayında, disakkarit sentezi olayında, buradaki dipeptit sentezi olayında ve trigliserit üretimi olayı dehidrasyon tepkimesi. Dehidrasyon tepkimelerine ne harcanır? A T P harcanır. A T P tüketilir. Dolayısıyla A T P'nin harcandığı yapım olayları olma ifadesi bizim için doğru. Üçüncü önce dehydration tepkimelerine örnek olarak göstereyim. Yes of course, burada gördüğümüz tepkimeler dehidrasyon tepkimesi ve bu tepkimeler sonucunda açığa şıp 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 ne çıkıyor? Su açığa çıkıyor. Cevap ne? Hepsi doğru. bir, iki, üç cevabımız E seçeneği oluverdi kıymetli hocam. Geldik yedi numaralı sorumuza. üç farklı hücrede gerçekleşen yapım olaylarına kullanılan ve üretilen moleküller verilmiş. Buna göre X, Y, Z'de yapım olayları sonucunda açığa çıkan su miktarları hangisi de doğru karşılaştırılmıştır diye soru bize sormuş. Bak hocam, bu soru tarzı sorularda karşına sınavda çıkacağını beklemediğim bir soru tarzı. İşlem yapman biraz da soyut düşünmen gereken bir soru tarzı. Sana tane tane güzelce göstererek anlatacağım. İyi bak hocam. X hücresinde kırk amino asit harcanmış ve tümünü dipeptit yapımında kullanmışsın. Bak kırk amino asit. Öncelikle dipeptitin yapısında ne olduğunu bilmen gerekiyor. İki tane amino asitin olduğunu bilmen gerekiyor. Benim kırk amino asitim varsa Dipeptit sentezlemem için ne kadar dipeptit sentezleyebilirim diye sorarsam söyler misin? yirmi tane dipeptit sentezi yapabilirim. Niye? Her dipeptitte iki amino asit olduğu için. Her dipeptit sentezde bir tane su açığa çıkacağı için benim de burada kaç tane neyim var derse, kaç tane dipeptitim var dersem hocam diyorsun ki hocam benim burada yirmi dipeptitim var. O zaman bir nolu tepkime de kalemde güzel yazmaya karar verirse şuraya yirmi yazmaya çalışıyorum. Kalem burada bizi hesaplattırmada bak bir öğrencim arkadaşım sağ olsun demiştik hocam mıknatısa denk geliyor herhalde, böyle saçmalıyor demişti. Hemen şöyle senin için elimi birazcık düzeltip yapmaya çalışıyorum. Vallahi düzeldi, yemin ederim. Kaç su açığa çıkıyormuş? yirmi tane su açığa çıkıyor bir nolu olay sonucunda. ikiye bak, Y hücresi otuz tane amino asit harcamış ve tümü tripeptit yapımında kullanmış. Bak önce tripeptitin yapısını göstereyim. bir amino asit, iki amino asit, üç amino asit. Buradaki moleküle baktığımız zaman kaç tane su açığa çıkacak bir tripeptite dersem iki tane su açığa çıkıyor. Senin otuz tane amino asitin varsa üretebileceğin tripeptit sayın kaç olacak biliyor musun? on. Niye? E çünkü her bir tripeptitte üç tane amino asit olacağı için on kere üçten otuz tane amino asiti bulabiliyorsun. O zaman bir tripeptit sentezlerken iki su açığa çıkıyorsa on tane tripeptitten de kaç su? yirmi tane su açığa çıkar. Semih Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz gençler. Diyor ki Z hücresi yirmi iki amino asit kullanılarak iki ayrı polipeptit sentezlenmiş. Burada iki tane ayrı polipeptit demiş. Demek ki bizim burada yirmi iki tane amino asiti on bir on bir diye ne yapacağız? Böleceğiz ikiye. on bir tane böyle gelecek bir yerde. Burada on bir tane amino asit olduğu için kaç su açığa çıkar diye sana sorduğum zaman n eksi bir formülünü hatırlıyorsun. on tane su buradan açığa çıkacak. E diğer e, polipeptite baktığımız zaman da bunda da on bir tane amino asit olacağı için ister istemez bundan da on tane su açığa çıkacak. Toplayacağız on on, bir bakacağız buradaki Z hücremizde yirmi tane su açığa çıkartmış. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Birinci tepkimede yirmi su, ikincisinde yirmi su, üçüncüsünde de yirmi su açığa çıkmış. Açığa çıkan su miktarlarını bize sormuş. Cevabımız, ulan keşke biri fazla biri eksik olsaydı. Cevabımız X, Y, Z eşit. Doğru cevap A seçeneği oluverdi kıymetli hocam. Evet, yedi nolu soruyu Semih Hoca'na A diye yapıverdi. Mutlu şu an, çok mutlu. sekizi sen bence çözersin hocam. O kadar ben biraz da nefes alayım, biraz da ben dinleneyim hocam. Diyor ki canlı vücudunda oluşturan proteinler, karbonhidratlar ve lipidlerle ilgili hangisi söylenebilir? Okuyalım. Karbonhidratlar yapı maddesi olarak kullanılamaz demiş. Yanlış hocam. Hücre zarının yapısında ne var dersek glikolipidler, glikoproteinler bulunuyor. Bitkilerde hücre duvarının yapısında ne var? Selüloz var. Dolayısıyla karbonhidratlar yapı maddesi olarak kullanılabiliyor. Eklem bacaklarının dış iskeletinde ne var dersek kitin bulunuyor. Lipidler düzenleyici işlev göstermez diyor. Aklına diyorsun ki hocam steroidler var, hormon görevi yapıyorlar. Bu ifademiz de yanlış. İkiye de ne yaptık? Yanlış dedik. Proteinler enerji vermez demiş. Proteinler organik yapılıdır. Karbon, hidrojen, oksijen, azot bulunuyor demiştik. Organik yapıda oldukları için solunum tepkimelerinde biz bu molekülleri ne yapabiliyoruz? A T P üretiminde enerji eldesinde kullanabiliyoruz. Karbonhidratların ve lipidlerin çoğu azot atomu içermez. Yes of course. Karbonhidratlara baktığımız zaman kitin var. Evet hocam, azotlu bir polisakkarit. Lipitlere baktığımız zaman da C H O içeriyorlar.
Dediğim gibi ne içerebilirler? Azot ya da fosfor içerebilirler ama çoğu azot içermez demiş karbonhidrat ve lipidlerin çoğu. Bu ifademiz doğru hocam. Çok genelleme bir ifade olmuş ama doğru bir ifade olmuş. Proteinler azot ve kükürt içermez demiş hocam. Proteinler C, H, O, N, kükürt, azot, fosfor olabilir, olmayabilir hocam. Bu kesin değil ama karbon, hidrojen, oksijen, azot bulundurmak durumunda. Azot ve kükürt içermez ifadesi bizim için yanlış olur. Hangisi söylenebilir diye bize sorduğu için cevabımız D seçeneği oluverdi değerli dostum. Geldik dokuz numaralı sorumuza, diyor ki hangisi proteinin işlevlerinden bir tanesi değildir? Proteinler yapısal destek sağlarlar, genetik bilgi depolarlar. Şimdi bu beni düşündürdü. Genetik bilgi depolayan, genetik bilgi taşıyan molekülümüz kim? D N A molekülümüz. Sanki cevap bu gibi. Organel ya da hücre ve organizma hareketlerini gerçekleştirme. Proteinler, taşıyıcı proteinler hücrede farklı görevlerde ne yapabiliyor? İşlev gösterebiliyorlar. Dolayısıyla organizma hareketleri proteinler, aktin, miyozin iplikleri vardı. Hatırla, kasların kasılmasında etkili. Dolayısıyla bu ifademiz doğru derdim proteinler için. Vücudu yabancı maddelere karşı koruyanlar kimlerdi? Antikorlarımız. Devam et. Organizmanın bir yerinden diğerine mesaj taşıma. Bu ne demek istiyor? Hormon görevi yapar demiş. Bu ifademiz de doğru. Hangisi proteinin işi değil? Genetik bilgi depolama proteinin değil, D N A molekülünün işi diyoruz. İlk testimizin son sorusu. İçerisinde bir, bir sürü molekül varmış. Bu moleküllerin bulunduğu bir kaba sindirim enzimleri konulmuş. Sindirim enzimleri bunları ne yapacak? Bir güzel parçalayacak. Tepkime sonunda aşağıdaki maddelerden hangisinin miktarda bir değişiklik olması beklenmez demiş. Şunu düşünmeni istiyorum. Bu moleküllerin yapı taşı neler? Bunları bilmen gerekiyor. Nişastanın yapı taşını sana soruyorum. Diyorsun ki hocam nişastanın yapı taşı glikoz. Demek ki sindirilebilir. Kaptaki glikoz miktarının artmasını bekliyorum. Fosfolipid içerisinde gliserol var, doğru mudur? Gliserol var, başka yağ asitleri var, doğru mudur? Bu moleküllerin miktarlarının artmasını bekliyorum bir, bir süre bu molekülü parçaladığımız zaman. Proteinin yapı taşını soruyorum. Hocam protein yapı taşı amino asitler bildiğin üzere. Eğer proteinleri hidroliz enzimleriyle parçalarsan açığa amino asit çıkar. Kolesterol zaten küçük yapılı bir molekül olduğu için miktarında artma ya da azalma olmaz. Peki kaptaki su miktarı ne olur diye sana sorsam diyorsun ki su miktarı azalır. Neden? Bu yaptığımız olaylar hidroliz tepkimeleri olduğu için su miktarının azalmasını bekliyoruz. O zaman nişasta azalır. Kolesterol miktarı ne olur dersek hocam değişmez. Fosfolipid azalır. Amino asit miktarı artar. Su miktarı azalır ama bize miktarında değişme olması beklenmeyeni sormuş. Cevabımız kolesterol. Doğru cevap Semih hocam ne diyor? E seçeneği oluverdi değerli hocam. İlk testimizi çözdük. Şimdi seninle ikinci testimizi birlikte çözelim. Diyor ki amino asitlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci öncül asidik özellik gösterir. Biz amino asitler için amfoter moleküller demiştik. Asit ya da baz gibi davranabiliyorlar. Asidik, bazik özellik ne yapabilir? Gösterebiliyorlar. Ribozomlarda sentezlenir. Bak hocam bu ifade seni tuzaklamak için hazırlanmış bir ifade. Biz proteinlerin nerede üretildiğini biliyoruz. Söyle bakayım bana. Proteinlerin ribozomda üretildiğini Sentezlendiğini biliyoruz. Dolayısıyla amino asitler ribozomda sentezlenmez. Nerede üretilir? Hücrenin sitoplazmasında üretilir. Eğer bitki hücresi ise kloroplastlarda amino asit sentezi olabilir. Dolayısıyla bizim e, ribozomlarımız amino asit üretmez. Var olan amino asitleri ne yapar? Dizer. Bu ifademiz bu yüzden yanlış. Tuzak bir ifade, haberin olsun hocam. Sorularda, denemelerde, testlerde bu bilgi sıklıkla karşına gelecek. Hadi bakalım. Proteinlerin yapı birimi kimlerdir? Amino asitlerdir. Bu ifademiz de doğru. Devam ediyorum. Tümü organik yapılı bileşikler karbon, hidrojen, oksijen ve ne? Azot atomu içeriyor ve amino asitler hücresel solunum tepkimelerinde parçalandıkları zaman, yıkıldıklarında açığa ne çıkıyor? N H üç ne o? Amonyak açığa çıkıyor hocam. Hangisi yanlış? Cevabımız C seçeneği, ribozomda amino asit üretilmez. Bak bu soru güzel bir yorum sorusu. Dikkat etmeni istiyorum. Burada iki tane protein var. X proteini, Y proteini. Soru bize diyor ki X ve Y proteinlerinin işlevlerindeki farklılık, yani bu iki proteinin birbirinden farklı olmasının sebebi nedir diye soru bize sormuş. Bak şimdi hocam, aynı anneden aynı babadan iki tane kardeşi var. Bir tanesi Ahmet, bir tanesi Mehmet gibi düşün, tamam mı? Bir tanesi Ahmet, bir tanesi Mehmet olsun. Şimdi buradaki çocuklara baktığımız zaman bunların içerisindeki, dikkat etmeni istiyorum. Burada üçgen renkli bir amino asit görüyorsun. Burada altıgen şekilde sarı renkli bir amino asit görüyorsun. Burada ne görüyorsun? Mor renkli bir amino asit görüyorsun. Burada yıldız şekilli ve mavi renkli amino asit görüyorsun. Soru sorayım, cevap ver. Proteinlerin yapısındaki amino asitlerin sayıları farklı diye mi bu Ahmet ve Mehmet'in proteinleri farklıdır dersem diyorsun ki hayır. bir, iki, üç, dört, beş. Buna bakıyorum. Bunda da beş. O zaman proteinlerin yapısındaki amino asit sayısı çeşitliliği, farklılığı sebep olmuyor. Bir alma. Protein yapısına katılan amino asit çeşidi. Aha bu olur galiba. Bakıyorum. Kırmızıdan var, sarıdan var, mordan var, maviden var, yıldızdan da var. Ulan bunların yapısındaki amino asitlerin çeşitleri de aynı. O zaman onu da almayacaksın. Diyor ki proteinin amino asit arasındaki peptit bağ sayısı. Ulan bu herhalde farklıdır. Bakıyorum. Burada bir, iki, üç, dört. İkisinde de dörder tane peptit bağı var. Bu da farklılığa sebep olmamış. Almıyor lan, bir tane kaldı zaten. Proteinin yapısını oluşturan amino asitlerin neyi? Sırası değerli hocam. Bak sırasına baktığımız zaman ilk ikisi aynı gelmiş. Sonra birinde bakıyorum mor renkli, diğerinde bakıyorum yıldız gelmiş. Bunların yeri değiştiği zaman proteinin de çeşidi ne oluyor? Değişiyor. Hangisinden farklılığından kaynaklanır diye sorulmuş. Cevabımız yalnız dört. Yani B seçeneği olur. Güzel ve hoş bir soruydu sevgili hocam. Bitiyor, tebrik ediyorum. Gayet güzel gidiyorsun. Soru çözümünü izleyen, bak on ikinci sınıflarda abileriniz, ablalarınız diyor. Keşke biyolojide sadece konu öğrenmeye değil de soru çözüme de vakit ayırmam gerektiğine farkına varsaydım diye yorumlarda yazıyorlar. Lütfen bu videoyu izlemiş, rastgele denk gelmişsen değerli hocam, senden rica ediyorum. Biyolojide soru çözmeden, soru görmeden konuyu kavrayamazsın. Her şeyi öğrenemezsin. Biyoloji sorularında her şeyi sana veremem ama sorular karşına geldiği zaman nasıl davranman gerektiğini Sema Hocan sana öğretmeye çalışacak. Biyolojide bol soru gerçekten çok değerli. Hücre yapısında peptit bağı bulunduran molekül grubu hangisidir diyor. Şimdi baktığımız zaman Amino asitler, bak burada tuzak ifade amino asitler. Amino asitler zaten küçük moleküllerdir. Küçük oldukları için içerilerinde peptit bağı bulundurmuyorlar. Ne zaman? Başka bir amino asite bağlanacağı zaman o zaman peptit bağları kuruyorlar. A şıkkı tuzaktı, sen düşesin diye işaretledim. Aman ha sevgili hocam koyduk atlama sazan gibi. Disakkaritler. Disakkarite baktığımız zaman glikoz glikoz. Buradaki bağın ismi kim? Glikozit bağı değerli hocam. Dolayısıyla biz burada peptit bağı aradığımız için ne yaptım, bunu da almadım. Polisakkarit. Glikoz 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 bir sürü glikoz. Ne bağı? Glikozit bağı. Almıyorsun. Steroidler hocam bunlar genelde ne demiştik? Küçük yapılı bileşiklerde. Dolayısıyla bunlar da neyi peptit bağı içermez ama burada karpuz gibi senin için bekleyen bir molekül var. Kim? Protein. Hocam proteinler amino asitlerin peptit bağları ile birleşmesiyle oluşmuş olan büyük yapılı bileşiklerde. Dolayısıyla sen buradaki neyi almalısın? Proteini almalısın. Cevap diyor ki hangisinin içerisinde peptit bağı vardır? Cevap proteinlerin yapısında peptit bağı vardır diyoruz. Üçü D diye işaretledik. Gel dörde bakalım. dört nolu molekülde diyor ki P R S molekülleri verilmiş. Buna göre hangisi doğru eşleştirilmiştir? Bak bunlar amino asitlerden oluşmuş. Dikkat et. Bir amino asit, bir tane daha amino asit. İki amino asitten oluşmuş olan şu yapıya verdiğimiz isim ne hocam? Söyle Şükufe, dipeptit ismini veriyoruz. Gazanfer sana soruyorum. Hemen burada buradaki ikini ablalarımız yaptı, ikincisini beyler yapsın. Üç amino asitten oluşan moleküle mono, di, tri, tripeptit ismini veriyoruz. Ne diyorsun? Tripeptit R molekülümüz. Peki Kazım sen bana söyle hocam. S molekülüne bakıyorsun. Bir sürü amino asit var. Biz moleküle verdiğimiz kim nedir dersek söyle bakayım bana, polipeptit ismini veriyoruz buradaki molekülümüze. Gördüğünüz üzere bir P molekülümüz dipeptit, R molekülümüz tripeptit, alayına hepsine beraber çoğuna ne diyoruz? Polipeptit diyoruz. Bak şıklarda hangisi hocam? Sen işaretle. D tripoli, D tripoli. Nerede de var? D tripoli, D tripoli. Aha da buldum, cevabımız A seçeneği oluverdi. dört numaralı soru. Bitiyor hocam, bitiyor ya. Vallahi billahi yirmi soru çözdün. Hemen de fenalaşıyorsun, hemen bayılıyorsun. O kadar patates olmayın. Diyor ki tohumlarında yüksek oranda protein depolayan bitkiye radyoaktif azot içeren nitrat molekülleri verilmiş. Bitkinin tohum oluşturması beklenmiş. Sana burada hikaye yazıyorum, haberin olsun. Daha sonra bitki tarafından üretilen tohumlarda küçük bir memeli hayvan beslenmiş. Yani diyor ki azot atomu içeren kimler? Proteinleri biz kime verdik? Buradan hayvanın yemesini sağladık. Yani hayvan vücuduna bu proteini aldı demek istiyor aslına bakarsan. Hayvanın vücudunda bir süre sonra hangi moleküllerde radyoaktif azot atomlarının bulunması beklenir? Oo, radyoaktif diyor, ben bunu hiç görmedim. Soru diyor ki, soru diyor ki şu moleküllerin hangisinde azot var? Bu kadar hocam. Yukarıdaki hikaye seni kandırmak için, böyle keklemek için uydurduğumuz bir hikaye hocam. Yani bir bitkide azot varmış, protein varmış, bunu işaretlemişler. Sonra hayvana vermişler. Hayvandaki hangi moleküller azot yapılı? Bak azot içerir. Protein yapılı hormon dediği için, proteinin yapı taşı amino asit olduğu için, içerisinde amino grubu olduğu için azot var mı? Var. Glikojen hocam diyoruz ki glikojen bir polisakkarit, şeker olduğu için azot taşımıyor.
Trigliserit ne diyorsun? Bir gliserol, üç tane yağ asidi. Bunun içerisinde azot var mı? Nine, bulunmaz. Yapısal protein. Bak dikkat et, protein diye özellikle belirtmişiz. Hem birinci öncülde hem son öncülde. Burada sana sadece hormon deseydim belki hocam steroid yapılı hormonlar var olmayabilirdi. Şıklara bak, yalnız dört yok. O yüzden bir nolu öncülde protein yapılı hormon diye düşündük de öncüle buraya koyduk. Cevap ne oldu? bir dört cevabımız C seçeneği oldu. Soru diyor ki hangisinde azot, hangisinde azot bulunur demek istiyor aslına bakarsan cevabımız C seçeneği oluverdi. Gel diyor ki uzun süre beslenmeye, beslenemeyen bir kişinin vücudundaki karbonhidrat, protein ve yağ miktarının değişimi grafikte A, B, C eğrileriyle verilmiş. Buna göre hangi yorum yapılabilir? A canlının öncelikli enerji kaynağı olan karbonhidratlardır. B molekülü lipidler, yağlardır. Doğru mudur? C molekülü de kimdir dersek proteinler olduğunu biliyorum. Grafikte gösterdik geçen derste konu anlatımında. A canlının öncelikli enerji kaynağı doğru. B'nin yapı birimi amino asitlerdir diyor. B molekülüne bakıyorum, yapı birimi amino asitler mi? Ula B yağymış. Bu ifademiz nedir dersek yanlış. Bu amino asit kimin yapı birimi? C'nin demesi lazım. B sadece hayvanlarda bulunur. Oğlum bitkisel yağlar var. Gözünü seveyim. Niye sadece hayvanlarda? C suda çok az çözünür ya da hiç çözünmez. Lan niye proteinler suda çözünmesinler? Suda çözünen ne var? Adamlar amino asit spor yapanlar söylesinler. Protein tozu kullanıyorsun hocam, işte suda çözünebiliyorlar. C enerji verici olarak kullanılmaz. Lan protein enerji vermese niye burada miktar azalmış uzun süreli açlıkta? Yanlış olmuş. Hangisi yapılabilir? Cevap uzun süreli açlıkta önce karbonhidrat, sonra lipid, sonra proteinler kullanılıyor. Cevabımız A seçeneği oluverdi. Bitti hocam, birkaç soru kaldı. Hangisinin yapısında azot bulunmaz? Kitin, kitin azot var. Amino asit ne var dersek karbon, hidrojen. Burada karboksil grubu var. Altta radikal grup var. Aha burada kim var? Amino grubu var. O zaman azot var. Hemoglobin, hemoglobin H B ne yapılı? Protein yapılı. Proteinin yapı taşı ne? Amino asit. O zaman bunda da azot olması lazım. Bir zahmet olsun hocam, gebertirim. Polipeptit ne diyorsun? Amino asitler birleşiyorlar. Dolayısıyla bunda da azot var ama riboz kaç karbonlu? beş karbonlu şeker hocam. Karbon, hidrojen, oksijen taşıyor. Dolayısıyla bunda azot bulunmaz. Cevabımız B seçeneği oluverdi. sekiz nolu soru diyor ki proteinlerin denatüre olmasının en önemli sonucu nedir? Ne oluyor protein denatüre olduğu zaman? üç boyutlu yapısı bozuluyor. Biz bunu şeklinin değişmesi diye de ifade edebiliriz. Amino asitlerin dizisi değişmiyor. Çünkü peptit bağları kopmuyor. Peki molekülün ağırlığı azalmaz, molekülün ağırlığı artmaz. Olan şey ne? Proteinin üç denatüre olduğu zaman olan şey şekli değişir. Cevabımız sekiz nolu soruda B seçeneği oldu. Bitti hocam, iki soru kaldı. Sağlıklı erkeğin vücudunda bulunan protein, karbonhidrat ve yağ miktarları en fazla vücudumuzda kim var dersek hocam basmışım amino asidi, taş gibiyim. Ne? Protein. Sonra kim var vücudumuzda? Yağ bulunuyor. En az ne var dersek vücudunda şeker var. Vücudumuz besinlerin fazlasını neye çevirip depoluyor? Yağ dönüştürüp depoluyor.
Ama vücudunda iskelet kas sistemimiz var. Bir yerden bir yere hareket edebilmek için bizim proteine ihtiyacımız var. Dolayısıyla en fazla protein, sonra ne diyoruz? Lipid, sonra karbonhidrat. Cevabımız A seçeneği oluverdi hocam. On nolu sorumuz, son sorumuz proteinlerle ilgili. Hocam diyor ki bitki hücresinde işlev yapan bir protein çevresel faktör sebebiyle değişmiş ve işlevini kaybetmiş. Bak işlevselmiş, denatüre olmuş, sonra tekrardan renatüre olmuş diyor. Buradaki bitkide gerçekleşen A ve B olayları ile ilgili neler doğrudur? bir. A olayı çevre sıcaklığının aşırı yükselmesinden kaynaklanmış bir denatürasyon olayı diyebilir miyiz? Diyebilirim. B olayı D değil. Ne demesi lazımdı? Renaturation. Kıvırcık saçlı kızların saçların bir süre sonra tekrardan düzleştirdikten sonra kıvırcık hale gelmesi. Bu ifademiz yanlış. A olayı gerçekleşirken proteinin amino asit dizilimi değişmemiştir. Yes of course. Denatüre olduğu zaman peptit bağları ne yapmaz? Kopmaz. Son öncül B olayı amino asitler arasındaki peptit bağlarının yeniden kurulmasıyla gerçekleşiyor. Hayır. B olayı renatürasyon olayında bizim üç boyutlu yapımızı oluşturan bağlar var. Onların tekrardan kurulmasıyla meydana geliyor bu olay. Ama peptit bağları zaten vardı hocam. Bu ifademiz yanlış. Hangileri olur diye sorulmuş, cevabımız bir dört değil bir üç. Var mısın bir üç? Doğru cevabımız A seçeneği oluverdi. on numaralı sorumuz. on A mısın? Yaşasın Sema hocanız onu A diye işaretledi. Şimdi bu kitapta bir tane daha test var. Sürekli de proteinler çözerek böyle zihninizi yormak istemedim. Hızlıca doğru yanlış sorulara geçelim. Burada eşleştirmemize bakalım. Ardından dersimizi tamamlayalım kıymetli dostum. Bu arada bu kadar emeğe karşılık abone olmayıp izleyen, şu beğen tuşuna basmayıp izleyen sevgili dostum, sana kırgınım, sana küskünüm şu an için. Kalbimi kırdın hocam. Ya beğenmeyi unutmayalım, ihmal etmeyelim gençler. Video atıyorum. Bakıyorum abi, yani ders videosu oğlum ya. Goy goy yapmıyoruz. Burada işinize yarayacak, sizin faydanıza olacak bir şey anlatıyoruz. Adam ihmal etmiş, çok böyle kalbimi yaralıyor söylüyorum. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Her videoda gördüğünüzde ilk önce eliniz beğen tuşuna bir tıklayın. Ondan sonra videoyu izlemeye devam edin. Ben bunu öncelik haline getiriyorum. Ama hocam ana sayfam YouTube'da çarşamba pazarına dönüyor. Lan benimki sanki çok dört dörtlük, gözünü seveyim yani. Spotify listen sanki dört dörtlük de YouTube ana sayfam böyle mu- muhteşem de buna bakıyorsun, gözünü seveyim. Git evindeki dolabını düzelt. Git üstüne başını düzgün giy. Ya takılma bunlara. Bize destek lazım. Senden destek istiyorum. Ee, Zedova öğretmenleri olarak dört yıl boyunca sizlerin yanınızdayız. dokuzlar. Kimseye bu iyiliği yapmıyoruz. Haberiniz olsun ya. Kıymetinizi bilin. Hadi bakalım. Diyor ki buradaki öncülere beraber bakalım. Dolduralım. Protein yapı birimi olan amino asitlerin birbirinden farklı olması sağlayan kısımlara radikal grup. Alttaki R diye gösterdiğimiz gruplara radikal grup dedik. Bunlar amino asitlerin çeşitli olmasını sağlıyor. Fosfolipid sentez sırasında iki tane yağ asidi ve bir gliserol arasında bulunan bağ biz ester bağı diyorduk, hatırlıyorsun. Ester bağları şıp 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 kuruluyordu. Hayvan hücrelerinde hücre zarının yapısında fosfolipitlerden başka bulunan lipid çeşidi ne var dersek hücre zarının yapısında fosfolipitten başka? Hocam yağ asitleri var biliyorsun. Başka bir de zarın akışkanlığını ayarlayan, çok fazlası damar tıkanıklığına sebep olan kolesterol bakalım. Yes of course kolesterol gelmeli. Glikoz ve fruktoz moleküllerinin birleşmesiyle oluşan disakkarit sükroz ya da sakkaroz, hangisini istiyorsan. Trigliseritten yapısına gliserol molekülüne ek olarak bulunan yapı taşı lipid çeşidi. Trigliseritte gliserol kaç yağ asidi? üç yağ asidi gelmesi gerekiyor. İnsan vücudunda üretilemeyen ve hazır alınması gereken amino asitlere söyle bakayım. Temel esansiyel, temel amino asit, esansiyel amino asit, esansiyel yağ asitleri de vardı.
O da farklı bir şekilde söylemek istiyorum. Mantar hücrelerinde fazla glikozun depolanmış şekli glikojen olması lazım. Bizde de aynı şekilde küçük moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan ama polimer olmayan vücudumuzda depola, depolanan tri ne diyorduk? Trigliseritlerimiz vardı. Bunlar makromolekül büyük ama polimer değil. Çıkmış sınav sorusu, özellikle bunu belirtiyorum değerli hocam. Soruda karşıda geldiği zaman niye bu kadar üstüne düşüyoruz bilmiyorum. Trigliseritler büyük yapılı molekül ama polimer değiller. Tanımına taktık. Buradan da böyle bir bilgi çıkardık. Bilgin olsun hocam. Ardından ne var dersek söyleyelim. Ardından karbonhidratlar, lipidler, proteinlerden sonra hocam enzimlerle konu anlatımıyla yolumuza devam edeceğiz. Enzimler bittikten sonra ayraçlar bölümü var. Ayraçlar kısacık, bundan sonraki dersimizde muhtemelen ayraçları anlatacağım. Mantığını anlayasın diye. Sonra enzimlerden yolumuza devam edeceğiz. İnşallah sizler için okula destek kampı faydalı oluyordur. Yazılı sınavlarınız yakın biliyorum. Hızlı bir şekilde bu hafta sonu bir aksilik olmazsa yazılı genel tekrar videosu yapacağız. Videonun altına da sınavlarda nereden nereye kadar sorulmuşsunuz? Hocalarınız sizden hangi konuda bunları belirtin gençler. Bu arada ders videoları dışında ekstra istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda bunları belirtin. Yorumların hepsini okuyorum hocam. Yani saçma sapan yorum yapanlara dislike atıyorum. Arada canımı sıkanlara dislike atıyorum. Ama dediğim gibi önüme düşüyor. Bilginiz olsun. Semi hocanız bakıyor, kalp atıyorum çoğunlukla yorumlarınıza. Çav diyorum. Kapatıyorum. Önce sen kapat. Bay bay.